E, diyoruz. Şu an itibariyle Kağıthane'de yirmi dört yapı, yirmi dört bina tahliye edilmiş durumda. Biri kontrollü olarak iki binada bildiğiniz gibi yıkıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ vasıtasıyla işlemler yürüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu yirmi dört binayı şu an risk yönünden analiz ediyor. Keza zemin analizleri de e, yapılıyor. Bu zemin analizleri de önemli çünkü orada yeniden inşayı sağlayacak olan e, TOKİ. TOKİ bölgeyle ilgili yıkılan binaların yapımı için çalışma yapıyor. Tabii bu zemin etütleri ve diğer teknik konularda yapılaşmanın nerede olacağına e, karar verecektir. Edindiğimiz bilgiye göre bugün e, İstanbul Valiliğimiz tarafından e, tahliye edilen yirmi dört binaya hane başı nakdi yardım yapılacaktır mağdurlar için. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de Destek Hizmetler Daire Başkanlığı o bölgedeki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için hizmetlerine devam ediyor. Vatandaşlarımıza tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Ee, İstanbul Valiliğimiz e, desteği vereceği ifade edildi. Ee, hani rakamı benim telaffuz etmem uygun olmaz ama e, yukarıdan bize verilen bilgi Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilileri tarafından aile başı, hane başı beş bin liralık bir yardım.